Evet, şimdi bisikletle gezmeye gidiyoruz.
Zeynep benim arkamı binecek arkadaşlar. Merhaba hocam. Merhaba. Evet.
Şimdi ben Enes'in arkasına bineceğim.
Senin bisikletin nerede peki?
Tamam bak ben buradan çıktım, bana çarptı. Lütfen bana.
Başlattım başlattım.
Evet.
Allah.
Bismillah.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Biraz geriye kayabiliyor musun? Lan! Kaza yapıyorduk.
Hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa, merhabalar.
Devam ediyoruz.
Aa!
Oha!
Hadi Enes sür sür. Allah belanı vallahi. <laughs> Bilmem.
Nereden gidelim? Ne? Dönelim mi buradan?
Bilmiyorum vallahi.
Bir tur daha gezmek ister misin?
Olur.
Tamam. Bu sefer sen kullanacaksın ama.
Tamam.
Ben arkaya bineceğim.
Tamam.
Köpek. Dört, dört, dört. Gel, gel.
Ya.
Video başlattın mı?
Başlattı. Bir dakika dur, ayağıma kum
Ama sen sürebilecek misin?
sürerim.
Düşersek.
Vallahi onu bilmem. Sen sür istersen.
Yok yok sen sür ya.
Enes ben düşersen.
Oğlum bir şey olmaz, düşersin. Çekil çekil.
Evet.
Gel bu yolun başına gidiyoruz. Yolun başına.
İyi tamam hadi gidiyoruz.
Kaydet benim.
Tamam.
Onu.
Kaydı başlattım.
Başlattın mı?
Başlattım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hadi sen de söyle aşka geldi.
<laughs> Allah.
Böyle delilince.
Enes dur. Enes. Enes öyle yaptığın zaman ben dengemi kaybediyorum.
Sen mis gibi otur işte ya.
Ya! Enes!
Ateşin içinde yanıyorsam sevda eyle.
<laughs> Ah!
Ben divane. Ben divane. Sen de gel.
Hayır! Ya!
Evet, çılgın kanalına hoş geldiniz.
Ya! Ya!
Tadına bakın.
Ya!
Şöyle nereden bilin galiba lan.
Ya götünde. Hadi düzgünce otur. Ne olur.
Bin tekrar.
Başlattım.
Bir dakika.
Allah bir dakika Enes oturamadım.
Bin. Bin buraya binebilir misin?
Bindim bindim.
Oy dengeni saldım.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Oy bana koyma. Oy.
Manaya.
Şu mikrofonu senin takma şansın var mı?
Nasıl yani bir dakika. Tamam.
Atla.
Getir şeyi. Ben kendime mi takayım?
Evet kendine tak. İki mikrofonlu Zeynep. Atla. Bin önce sen.
Bir dakika.
<laughs> V harfi olmadı mı?
Bin. Ya ver ya da ya, boş ver. Kapanmış zaten mikrofon.
Aa.
Evet oldu.
Benimkisi kapanmış mı benimki? Evet, motor geliyor.
Bir dakika.
Geçebilir, geçebilir.
Şöyle.
Aa, geçer mi?
Geçer misin abi?
Allah.
O nasıl bir geçişti lan?
<laughs>
Geçti.
Bir dakika.
Oturabildin mi?
Oturdum, oturdum. Sen oturdun mu?
Oturamadım. Aa, ya Zeynep ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor?
Ya alttan tut beni.
<laughs>
Ya in lan, in, yürü git. Hiç rahatsız olmuyor mu mikrofondan?
Bilmiyorum ki. Yok.
Kalk ya. Yapamadık salak yüzünden.
Ya ne yaptım ben ya?
Ayağını yere koyma sen. Tamam koy koy koy. Bir, ben çek dediğimde çek. Altlardan tut beni.
Tamam buradan.
Çek. Oturabildin mi?
Oturdum. Vey.
Başlattın mı?
Başlattım.
Tamam.
Allah Allah. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah araba gelmez. Şu an durmam imkansız. Araba gelse de.
Direkt çarpacak mı yani bize?
Evet, gelirse direkt çarpacak.
<laughs> Ben o zaman direkt ben inerim. Bana ne yani? <laughs> Geliyor geliyor. Vallahi vallahi ben.
Ya sıkı tut beni, ne yapıyorsun?
Sıkı tutuyor.
Gidiyoruz.
Allah. <laughs> Ya deli. Deli.
Sus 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 sus.
Kedi bizden korktu.
Videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bunun ikinci bölümü de gelecek.
Kedi benim parmağımdan korktu.
Arkadaşlar bunun ikinci bölümü de gelecek.
Evet, bunun ikinci bölümü de gelecek. Ama çok güzel olmadı.
Çok iyi oldu valla.
Ay.
Evet arkadaşlar, bugün Zeynep'le birlikte şeye bindik. Çok iyi maceralar yaşadık.
Ay gerçekten.
Evet, beni çek. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. O zaman kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye.